Şimdi arkadaşlar eşim burada ne yapıyor? Bu tavuk ciğeri. Tavuk ciğerini önce haşladı.
Pirinç.
İçine bir bardak mı pirinç?
Bir çay bardağından az.
Bir çay bardağından az pirinç bıraktı. Haşladıktan sonra e, tuz da bıraktın değil mi?
Tuz şimdi koyacağım.
Evet, haşladık. Haşladıktan sonra neydi tuzlu bu bir tane?
Kaya tuzu.
Kaya tuzu. Haşladıktan sonra küçük küçük doğruyoruz bu şekilde tavuk ciğerini. Sonra şimdi size şey de göstereyim ben. Bir saniye.
Hı.
Haşladı, haşladı tencere. Şu tencere.
İçinde pirinç var haşlanmış.
İçinde haşlanmış pirinç var.
Karıştıracağım şimdi.
Karıştıracağız. Şimdi bu doğradığımız tavukları, tavuk ciğerini çocuğumuzun yemesi için kedimizin afiyetle vereceğiz. Böyle küçük küçük doğruyoruz. Şu hale getiriyoruz. Tavuk ciğeri normalde büyüklüğü şu kadardı. Şu hale getiriyoruz. Ondan sonra da blenderdan geçiriyoruz. Sonra pişirdiğimiz tencerenin içine atıyoruz, karıştırıyoruz. Yeni doğum yapan kedimize veriyoruz. Size de tavsiye ediyorum. Yaş mamadan çok daha faydalı, çok daha yararlı ve çok daha ekonomik. Biraz zahmetli sadece. O da sokak canlarına kurban olsun, hiç önemli değil. Evet, yavrularımız bunlar böyle. Nazlı ile Cücü. Ne içiyorsunuz siz? Tavuk ciğer çorbası. Şimdi diğer çocuğa verelim değil mi? Anneye de verelim. Nazlı ile Cücü içti. Biraz da Ece'ye. Biraz da Ece'ye götürelim. Değil mi çocuklarım? Annelerim afiyet olsun. Evet. Bu da Ece'mizin çocukları. Ece'min beş tane çocuğu olmuş biliyorsunuz. Sokaktan aldığımız can. Ne oldu Ecem? Bu da Ecem. Bu da Ece'nin annesinin Ece'ye yaptığı ciğerli çorba. Tavuk ciğerli çorba. Değil mi anneciğim? Ece'ye tavuk ciğerli çorba yapıyoruz ki bu güzel minnoşlarımıza süt olsun. Bu hayırlar hepinizin hayrı olsun arkadaşlar. Oy, rüya görüyormuş bu maymunda. Oy, rüya görüyormuş bu çocuğumda. Evet. Rüyasında babasını görüyormuş. Değil mi Ececiğim? Annem, güzel annem. Sen sokakta olsaydın yiyebilir miydin böyle çorbalar? Yiyebilir miydin?
Tuvaletini yapmış değil mi gene?
Evet, yapmış, temizleyeceğim. Değil mi Ecem? Arkadaşlar rica ediyorum hepinizden lütfen. Her gün aynı şeyi söylüyorum. Söylemekten de bıkmıyorum. Siz YouTube kanalımıza abone olana kadar ben söyleyeceğim. TikTok'ta yaklaşık dört bin takipçi var. Ama YouTube kanalımızda henüz kırk beş tane takipçimiz var. Abone olanımız var.
Lütfen YouTube kanalımıza abone olur musunuz? Bu arada Instagram hesabımız Aratım Arat. Instagram'a da takipten alırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Aratım Arat Instagram hesabımız. YouTube'a yapıştıramıyoruz. Şey pardon, TikTok'a. Teşekkür ediyoruz hepinize destekleriniz için. Sağ olun. Bu da çocuklarımızın annesi. Minnoşlarımız bunlar da.
Nasıl sarılmış ona?
Evet, kardeş kardeşe uyuyorlar.
Onlar ikisi arka arkaya geldi, birbirlerine sarılmışlar bak.
Evet. Ben de bir zamanlar kardeşlerime böyle sarılıyordum. Bebekken. Büyüyünce hayat şartları bizi buralara attı işte. Tabii yine kardeşlerimi seviyorum, o ayrı konu ama böyle kucak kucağa yatamıyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu hayır hepinizin hayrı olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.